Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, bu bir yerel seçim. Ne Cumhurbaşkanı seçeceğiz, ne milletvekili seçeceğiz. Onun için burada partiler üstü, üstün yetenek ve güzel kadro olmalı Üsküdar için. İnşaat Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Ertaç Ergüven hocamız bu işin uzmanı. Kentsel dönüşüm uzmanı ve deprem uzmanı. Ben de tam on yıldır Üsküdar'ın on altı mahallesi için özellikle Yavuz Türk mahallemiz imara kavuşsun diye büyük çabalar sarf ettim. Hocam aday olunca tereddütsüz onun yanındayım. Kontenjandan birinci sıradayım. Yani Üsküdar'a hizmet için hocam varsa ben varım. Onun için Yavuz Türklü kardeşlerime şöyle söylüyorum. Neredeyiz? bin yüz elli dokuzda da kırk parseldeyiz. elli sekiz bin metrekarelik parselin mavi çizgiler arasında görüyorsunuz. Sadece kaç yola cephesi var? bir, iki, üç, dört, beş yola cephesi var. Yani bu planlara sadık kalarak nasıl ifraz edebileceğiz? İfrazın mümkünü değil. İfraz dediğim olay parselleri nasıl böleceğiz? Siteleri nasıl ayıracağız? Ve insanlarımız nasıl inşaatlarını yapacaklar? Bakın kardeşlerim, şurayı görüyorsunuz değil mi? İşte burada siz bin metrekare bir araya geldiğinizde biz size inşaat izni vereceğiz. Bunun sözünü verdik. Broşürlerini dağıtıyoruz. Başkan adayımız her fırsatta anlatıyor, biz de anlatıyoruz. Şuna emin olun. Televizyon televizyon koşanlar, yollarda boy boy afiş asanlar anlatamıyorlar. Biz anlatıyoruz nasıl böleceğimizi. Mevcut bu sokak yollarını açacağız. Aynen Küplüce'de yaptığımız gibi. Küplüce'de sekiz yüz iki ada dokuz parsel, seksen dokuz bin metrekare. Belediye bir çalışma yaptı. on iki parçaya bölüyor. Biz tam otuz sekiz parçaya bölüyoruz. Görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Bu bilimsel bir çalışma. Aldatmaca değil. Onun için diyoruz ki otuz bir Mart gecesi mührü emin ellere verin. Üsküdar'ın kaderi değişsin. Şuna inanın. Bu seçim Üsküdar için yirmi yirmi beş yılı planlayacak bir seçim. Ya böyle devam edeceğiz ya da bembeyaz bir sayfayla Üsküdar'ın çevresini değiştireceğiz. Sadece kentsel dönüşümü anlatıyoruz. Aslında yirmi dört tane başlığımız var. Ona zaman yok. Çünkü niye? Gündem deprem. Gündem depreme hazırlık. Bütün bilim adamları, uzmanlar uyarıyor. Üsküdar Derhal çürük binalardan kurtulmalı. Onun için öncelikle bizim imar sorunu çözmemiz lazım. Şunu söylüyorlar hep. İmarımız yok mu? İmarımız var kardeşlerim. Siz elli sekiz bin metrekareyi bir araya getirirseniz, yüzde ellisini toplarsanız, yüzde ellisini değil yüzde doksan dokuzu toplasanız da müteahhit bulabilecek misiniz? Firma bulabilecek misiniz? Yok. TOKİ gelecek mi? Yok. Hayal peşinde hiçbir zaman koşmadık, koşmayacağız. Biz gerçekleri anlatıyoruz. otuz bir Mart saat beşe kadar mühür sizde. beşten sonra mührü ehline vermezseniz o zaman kader diyemezsiniz. Ülkemiz deprem kuşağında. Bu bizim kaderimiz. Bununla yaşayacağız. Ama çürük binada yaşamak bizim kaderimiz olmamalı.